Sizin de devamlı başa sarıp izlediğiniz Türk dizisi var mı? Sizin için son 15 yılın IMDb puanı en yüksek yerli dizilerini hazırladık. 10. sırada İçeride. ABD yapımı Köstebek filminden uyarlanan, yapımcılığını Kerem Çatay'ın yaptığı, yayın hayatına 2016 yılı Eylül ayında başlayan dizi 2017 Haziran ayında final yapmıştır. 39 bölüm süren dizinin başrollerinde Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli, Çetin Tekindor ve Mustafa Uğurlu oynamıştır. 9. sırada Suskunlar. Başrollerinde Murat Yıldırım, Sarp Akkaya, Aslı Enver ve Pelin Akil'in paylaştığı 2017 tarihinde yayınlanan 28 bölümlük Türk dram ve gerilim dizisidir. 46 Yok Olan. Yönetmenliğini Serdar Akar'ın yaptığı, başrollerinde Erdal Beşikçioğlu, Yasemin Ellen ve Melis Birkan'ın paylaştığı 13 bölümlük Türk TV dizisidir. 7. sırada Masum. Senaryosunu Berkun Oya'nın yazdığı, yönetmen koltuğunda Seren Yüce'nin oturduğu 8 bölümlük Türk internet dizisidir. Berkun Oya'nın yazdığı Bayarak adlı oyundan uyarlanmıştır. Oyuncu kadrosu geniş ve kalitelidir. Başlıca Haluk Bilginer, Ali Atay, Tülin Özen ve Okan Yalabık paylaşıyor. 6. sırada İşler Güçler. Başrollerinde Ahmet Kural, Murat Cemcir, Sadi Celil Cengin paylaştığı 3 oyuncunun yaşamını anlatan 2012-2013 yıllarında yayınlanan komedi dizisidir. 5. sırada Kardeş Payı. Selçuk Aydemir'in yaratıcısı olduğu ve yönetmen koltuğunda oturduğu 2014-2015 tarihinde yayınlanan Türk komedi ve bilim kurgu dizisidir. Başrollerinde Ahmet Kural, Murat Cemcir ve Seda Bakan paylaşmaktadır. 4. Ezel. Aksiyon ve dram türünde 2009-2011 yılları arasında çekilmiş TV dizisidir. Monte Cristo Kontu romanından uyarlanmıştır. Oyuncu kadrosu çok geniştir. Başlıca Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere, Barış Falay ve Tuncel Kurtiz paylaşıyor. 3. sırada Behzat Ç.
Emrah Serbes'in romanından esinlenerek yapılan Türk polisiye dizisidir. Yayın hayatına 2010 yılında başlamış fakat final yapmasına rağmen internet üzerinden yeni bölümleri yayınlanmaktadır. Başrollerinde Erdal Beşikçioğlu, Fatih Artman, İnanç Konukçu, Berkan Şal ve Seda Bakan paylaşıyor. İkinci sırada Leyla ile Mecnun. Dizi temel olarak Leyla ile Mecnun'un hikayesi üzerine kurulmuştur. Senaryosu Burak Aksak'a ait olup 2011-2014 yılları arasında çekilmiştir. Başrollerinde Ali Atay, Serkan Keskin, Cengiz Bozkurt, Ahmet Mümtaz Taylan ve Osman Sonat paylaşıyor. Birinci sırada Şahsiyet. 17 Mart 2018 tarihinde yayınlanan Onur Saylak'ın yönetmenliğini üstlendiği, senaryosunu Hakan Günday'ın yazdığı başrollerini Haluk Bilginer, Cansu Dere, Metin Akdülger, Şebnem Bozoklu ve Hüseyin Avni Danyal'ın paylaştığı gerilim ve suç türündeki internet dizisidir.